Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Dün paylaşmış olduğum şalın modelini göstereceğim, yapılışını. Gördüğünüz gibi örnek çok kolay. Çok yapmamama rağmen bayağı bir ilerledim. Örnek kolay ve gösterişli arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. 2024'ün son videosuyla karşınızdayız. İpim Alize Angora Gold. Numarasını da şöyle göstereyim. Tığım 5 numara, 1,5 milim. Şöyle görünüyor mu şöyle? Evet. Hemen başlangıcını göstereyim. Hatta başlamadan önce şöyle anlatayım. Püf noktalarını anlatayım arkadaşlar. Şimdi burada başlangıcı yaptıktan sonra 4 sıra şu cin düğümler 4 sıra olacak. Burayı şaşırmayın. 5. sırada fıstık yapacağız. Ve 4 4 ilerliyor bakın. 4 2 4 2 4 6 8. Bakın 2 4 6 8 10 12. Yani hep 4 4 artacak. Bu şekilde yanlara doğru yayılacak. Dediğim gibi çok kolay. Bu dörtleri unutmayın. 4 sırada bir fıstıkları yapacağız. Bu cin düğümlerinin arasına yapacağız. Ve bu başlangıçta fıstık yaparken başta ve sonlarda bir tane çiftli cin düğüm yapacağız. Hep böyle boşlukta cin düğüm olacak. Yoksa örneğiniz denk gelmez. Sayılar eksik olabilir. Şu 4 4 artacağını unutmazsanız saydığınız zaman doğru gidecektir. Zaten çok basit dediğim gibi. Evet, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Birkaç tane birkaç tane zincir çekelim. 1 2 3 4 5 6 7. İlk zincirimize batıp kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çektim. Şuradaki fıstıkları yapacağız. Ben bunları 5 dolduruyorum. Dolgun görünmesi için. 3 4 5. Hemen dibindeki lif yapar gibi ipi alıyorum. 2 zincir, aynı yere tekrar. 3 4 5 6.
Bu iki fıstığı yaptıktan sonra bir tane cin düğüm yapacağız çiftli. 1, 2. Tekrar ikili fıstık yapacağız. Bu ortadaki fıstıklar bu direkt devam edecek. Şal bitene kadar. 2, 3, 4, 5. Alamadım. 4, 5 yaptık. Evet. Aralarda iki zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar bir cin düğüm yapıp bu tarafa yapacağız. 1, 2, ikili cin düğümü yaptım. Tekrar iki tane fıstık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 zincir çektim. Son kez 2, 3, 4, 5. Kapattık. 2, 3 zincir çektim. Döndüm. Döndüğünü yapacağız. Şimdi buraya kenarına aynı şekilde 4, 5, arada iki zincir, aynı yere batıyorum. 3, 4, 5. Buradaki cin düğümün ortasına cin düğümü yaptım. Cin düğümün ortasına sık iğne yaptım. Tekrar cin düğüm yapıyorum. Hep bu şekilde devam edecek. Cin düğümlerin ortasına batacağız.
Ortaya yapacağız. Tığımı doladım. Ortadaki direğimizi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 1, 2. Aynı yere bir fıstık daha. 2, 3, 4, 5. Ortadaki direğimizi yaptık. Şimdi bu tarafı yapıyoruz. Yan tarafı. Cin düğüm. Buradaki cin düğümün ortasına batıp sık iğne yapıyorum. Tekrar bir cin düğüm yapıp kenara geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yıllar önce kızımın çeyizine yapmıştım. Pembeli morlu bir ipten dizöz ve şalını takım yapmıştım. Kızıma gidince gördüm. Resmini çektim, resimden çıkarttım. Gayet kolay. Şimdi ikili fıstığı yaptım. 3 zincir çektim, döndüm. 3, 4. Yine aynı yere fıstık yapıyoruz. Bu şekilde devam edecek. Ben şu 1, 2 fıstık yapılan yere kadar göstereceğim. 4. Bakın kenarı yaptım. Tekrar cin düğüm. Hep ikili cin düğüm yapılacak. Şimdi bu cin düğümün ortasına bu şekilde artmış oluyor zaten. Tekrar cin düğüm. Ve yanındaki cin düğümün ortasına sık iğne ve tekrar bir cin düğüm.
Bakın 1, 2, şimdi 3, 3 olacak sırayla arta arta gidecek cin düğümleri. 1, 2. Ortaya geldik. 3, 4, 5. 1, 2, 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere 5 kez dolduruyorum. Ve yan tarafa geçiyoruz. Yani bilenler zaten resme bakıp yapabilir. Bilmeyenler için gösteriyoruz. İkili cin düğüm yaptım. Buradaki cin düğümün ortasına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar cin düğüm yapıp diğerinin ortasına batıyorum. Tekrar bir cin düğüm yapıyorum. Kenara geldik. Beşli fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 1, 2, aynı yere 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 3 zincir çektim, döndüm. Bakın örneğimizin başlangıcı bu şekilde. 1, 2, 3. Son kez cin düğüm yapacağız. Bir sonraki sırada fıstıkları yapacağız. 2, 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere fıstık. Yani başlangıcını ara vermeden gösteriyorum ki şaşırmayın. Elinize aldığınız zaman çok kolay olduğunu göreceksiniz. Cin düğüm yaptım. Yanındaki cin düğümün ortasına battım.
Tekrar cin düğüm yaptım. Yandakinin ortasına batıyorum. Tekrar cin düğüm yaptım. Yandakine battım. Bakın 3. Şunu şöyle çekelim. Tekrar cin düğüm yaptım. Ortaya batıyorum. Fıstık yapacağım. 1 2 3 4 5. 1 2 2 zincir çekip aynı yere ortadaki direğe yapıyoruz. 5. Bu tarafı da buradaki gibi cin düğüm yapacağız. İki tarafta aynı şekilde gidecek. 1 2 ikili cin düğüm yapıyoruz. Cin düğümün ortasına batıyorum. Tekrar cin düğüm yaptım. Yanındaki cin düğümün ortasına batıyorum. Aynı şekilde cin düğüm yapıp yanındakinin ortasına batıyorum. Son kez 1 2. Birinci fıstığımızı yaptık. 2 zincir çektik. Aynı yere tekrar 2 3 4 5. Fıstığımı yaptım. 3 zincir çektim, döndüm. Aynı şekilde yine fıstık yapıp 1 2 1 2 3 4 5. 5 kez doladım. Fıstığımı yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın 1, en başta 1, birinci cin düğüm, 2 tane cin düğüm, 3 tane cin düğüm, 4 tane cin düğüm. Örümcek de deniyor. 4 tane yaptık, 4 sıra. Şimdi fıstıkları yapacağız.
<coughs> Pardon. Şimdi bir tane cin düğüm yapıyorum. Hemen yanındaki cin düğümün, bakın şu cin düğümlerimiz üçlü ya. Bakın. Şurada iki tane var. Bakın bir, iki. Bir de altta var. Üç. Şu ikisini alıyoruz buraya. Bir. Bakın bu şekilde olacak. Ortasına batıyorum. İkisini alıyorum. 3, 4, 5. 4 de doldurabilirsiniz. 4, 5 nasıl isterseniz. Tığımı aldım. Tığımı doladım. Hemen yanındaki şu cin düğümün eşine şuraya. Aynı şekilde buraya da 4-5 tane dolduruyoruz. 2, 3, 4, 4, 5. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi hepsini birlikte çekeceğiz. Şurada ipimizi tutuyoruz. Hep birlikte çektim. Tuttuğumu bıraktım. Lif yapar gibi. Bu şekilde. Şuraya bir zincir çekelim. Çekseniz de çekmeseniz de olur. Tekrar bir cin düğüm yapıyorum. Aralarda mutlaka cin düğüm yapacaksınız. Tekrar doladım. Hemen yanındakine, bakın buraya yaptık. Yanındakine şuraya. Hemen 1, 2, evet 2, 3, 4, 5. Yan tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oğlum şebeklik yapıyor. Evet, iki tarafı yaptık. Kapattım. Bakın buraya da ikisini cin düğüm yaptık. Cin düğüm olan yere. Şimdi tekrar bir cin düğüm yapıyorum. İpimi doladım. Hemen buradaki yanındaki cin düğümün içine 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın gayet kolay. Tekrar bir cin düğüm yapıp Tığımı dolayıp son kez bakın dediğim gibi 4 3 4. yapacağız. Hemen cin düğümün yine ortasına şu iki taneyi, iki dalı birlikte alıyoruz. Altta bir tane kalacak. 1 2 3 4 5 doladım. Yan tarafa geçiyorum. 1 2 3 4 5. Dilediğiniz uzunluğa kadar bunu devam edebilirsiniz. Hep bu şekilde devam edecek. 1. Arada yine cin düğüm yapıyorum. Başta ve sonda cin düğümlerimiz olacak demiştim. Bakın başta da cin düğüm var. Şimdi ortaya geldik. Burada da cin düğüm yapıp orta direğe batıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. Örnek çok kolay. Anlatırken böyle uzun sürüyor ama örnek çok kolay ve çabuk ilerliyor. Fıstığımı yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere fıstık yaptım. Bakın. Aynı şekilde buradaki fıstıkları da dolduracağız. Kenarı yapıp döneceğiz. Bu şekilde devam edilecek. Şimdi ben şuradan da göstereyim. Hani video uzatmaya gerek yok. Bu şekilde devam edecek. Şimdi bakın benim kenardayım. Bakın hep 4 4. 1 2 3 4. 4 sıra cin düğümü yaptıktan sonra döneceğiz. 5. sırada bir cin düğüm, yani ikili cin düğüm yapıp bir tane cin düğüm yapıp bu cin düğümlerin içine fıstıklarınızı yapacaksınız. Bakın benim 4 4 8 12 16 16 4 8 12 16. Şimdiki yapacağım 20 fıstık olacak. Bu şekilde 4 4 gidecek. Evet arkadaşlar, kenarlarında istediğiniz, dediğim gibi istediğiniz boyuta gelene kadar yapabilirsiniz. Yanlara doğru sarkacak. Kenar kısımlarında yine böyle cin düğümler uzun uzun yaparak birkaç sıra liflerde yaptığımız püsküllerden birini, hani kenarlardan birini yapabilirsiniz. Göründüğü gibi örnek çok basit ve çok güzel. Ebru liften de yapabilirsiniz. O da güzel oluyor. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. 2025'te görüşünceye dek hoşça kalın.